Vesilesiyle ilk ustası Robert Kuchera'nın yanında mesleğe başlamıştır. Daha sonra değerli zanaatkarlar Yordan Apostolidis ve Ovrestes Semerciyan'ın yanında deneyim kazanmıştır. 1976 senesinde Yeşim Çanta adı altında kendi firmasını kurmuştur. Özetle 1961'den beri el yapımı deri çanta zanaatkarı olan Adnan Manastır, eski Alman ve Rum ustaları tarafından yetiştirilmiş, 15 sene çıraklık edip kendi firmasını kurmuş ve hala faaliyetlerine devam etmektedir. Zanaatkarlığı para ile satın alınamayacak bir uğraşı olarak tanımlayan ve işini aşkla, tutkuyla yapan Adnan Manastır, pazar günleri dahil 54 senedir her gün bu zanaatla uğraşmaktan büyük keyif duymaktadır. Alkışlarımız Adnan Manastır için kendisinden. Evet, teşekkür ediyoruz kendisine bizimle birlikte olduğu için ve mikrofonu kendisine iletmek istiyoruz. Belki bizimle paylaşmak istediği birkaç söz.
Ben herkese ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Beni bu onura layık gördüğü için dernek başkanına ve üyelerine saygılarımı sunuyorum.